Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün Shelly 1000 kupa yapacağız ve kupa ilerlemesinde bir kademe ilerleyeceğiz. İyi seyirler. Bu arada Baldi videosu gelsin mi? Yoksa Brawl Stars'ta devam mı? Ya da ikisi de mi? Yorumlara yazın bugün. Şöyle ben büyükleri alayım, bu seviyede birazcık şey oluyor. Bir tane bot oluyor niyeyse, gerisi normal oyuncu oluyor. Hep öyle geldi. Videoya yüklemeden önce, yani bu videoyu çekmeden önce. Bakalım. O yüzden yükleri alıyorum. Yükler iyidir. Bu arada dünkü videomu 7 kişi görmüş. Ben vallahi da billahi da kimsenin göreceğini tahmin etmezdim yani. O 7 kişiden de çok teşekkür ederim. Gel bakalım Griff. Of, Griff öldürdüm. Şimdi de ben öldüm. <laughs> Neyse. Of, 2 kupa kaldı lan 1000 kupaya. İlerlememe de 5 kupa kaldı. Gireyim mi? Bu arada arkadaşlar, yorum yapanların kanalına abone olacağım. Cidden ha. Yorum yaparsanız kanalınıza gidip kanalınıza abone olacağım. İnşallah siz de benim kanalıma abone olursunuz. Of, tam öldürüyordum Melodika'yı. <laughs> Melodi yanlış, Melodika doğru. Ölmeyeyim de. Öleceğim galiba.
Gel bakalım. Melodika. Melodinin ismi Melodika'ya benzemiyor mu? Zaten kendisi de Melodika'ya benziyor. Neyse.